Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en sevdiğiniz vloglardan bir tanesi geliyor.
Evet, en sevdiğiniz gerçekten.
Evet, kanala baktığımızda oran olarak en <laughs> yüksek maç vlogları. Biz de bugün hazır maça gidiyorken bir pazar günü size de bunu vloglayalım dedik. Şimdi hazırlandık, çıkıyoruz. Önce Duru'yu alacağız, sonra Nisa'yı alacağız, sonra da maçta olacağız. Evet, hadi bakalım çıkıyoruz şimdi.
Belki
Ay, Öykü de dansa gidiyor bu arada.
evet, bizi bırakıp geçecekler orada.
Hala çözemedi.
Sizi mi bırakacağız ilk?
Ay, evet, ilk bizi bırakacaksınız, sonra gideceğiz. Şimdi Duru'yu almayla başlıyoruz servisimiz.
Kulaklarım üşüdü gerçekten.
Hadi içeri gir. Evet, şimdi Masal'ın maçını izlemeye geldik. Şu an ısınma turlarına başladılar. Ben de onları izleyeceğim. Bakalım, size de ısınmadan başlayıp çekerim. Kızları aldık, şimdi ısınıyorlar.
Evet. Sen fotoğraf çek.
Nasıl arzu edersiniz?
Video mu? Fotoğraf fotoğraf. Hayır, video alıyor.
Biraz böyle hanımlar kayıyoruz, çok hafiften kayıyoruz. Arka taraf. Evet, gayet güzel. Kızlar hazır mıyız? Arka taraf. Buradayız.
Hülya ve Savaşı. Hülya'nın videocusu. Tebrikler! Tebrikler! Aferin kızım, bugün müthiştin, müthiş.
Çok sağ ol.
Çak.
Konferans yapıyorum.
Allah seni kahretmesin.
Anne eve gelip duş alma vakti var mı?
Kuaför düşünüyor.
Ne haber?
Setlerin kralı diyecekler size.
Üçünüzü çekelim bir de.
Evet, bir üçüncüsü çekelim.
Hadi fotoğraf çekelim. Dedi ki maçı bitir be kızım dedi sana. <laughs> Sen de 12 sayı 15 sayı almışsın.
Hadi. Bir fotoğraf alalım.
Dur ben fotoğraf çekeceğim.
Tamam ben...
Bekleyin.
Ha, sen dik çek.
O video çekiyor.
Çok tatlı bu kızlar ya.
Bekleyin. Fotoğraf bana bakıyorsunuz. O video çekiyor.
Masal Hanım, istediğin oldu mu? Paketlenmişsin.
Evet.
Bakalım ne çıkacak. İnşallah mutlu ayrılırsın.
Evet, umuyorum.
Umarım, umarım.
Sen kendi halini göstersen Allah aşkına.
Benim kendi halim çok fena.
<laughs>
Evet. Görmüş olduğunuz gibi saçlarım bayağıdır da durdu ha.
Nereden gördün onu? Kamerayı nasıl çeviriyorsun?
Kapatıp çevirebiliyorum ya.
<laughs>
<laughs> Şu merak ediyoruz şimdi.
Ben de.
Hadi bakalım.
İnşallah sapsarı olmaz ama tamam.
İnşallah, inşallah.
Böyle arası ara ara ton istedim. Ara bir renk istedim.
Hadi bakayım.
Göster.
Evet, sonunda kavuşuyorsun. Bayağı açılmış ama.
Evet.
Bu sefer herhalde artık bir şey diyemezsin.
Evet.
İnşallah bu sefer de çok açılmamıştır.
Ne?
İnşallah bu sefer de çok abartı açılmamıştır. Bak.
Yok ya anne böyle kalmayacak herhalde yani. Sen de.
İnşallah. Hadi bakalım.
Boya var o kadar.
Evet Masal Hanım, son dakikalara gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Artık herhalde
Şu an bu birazcık bekleyecek kafamda ne varsa. Sonra artık bitti.
artık gidiyoruz. Hadi inşallah.
Çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ettim. Bir an önce bitse de gitsek eve.
Seninki çok güzel oldu ama saçın. Bir de senin saçın hep pamuk gibi oluyor. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Benim saçım boya seviyor. Boya yokken boyası gelince aynı cadı süpürgesi gibi.
Evet, boyatınca daha pamuk gibi oluyor.
Evet.
Sonra dibin gelince saçın sertleşiyor yani nasıl oluyorsa.
Aynen. Boya seviyor.
Benimki ama şimdi genetik olduğu için benimki de öyledir şimdi.
Ha, yok, seninki sevmiyor. Benimki boyaya alıştığı için öyle.
Seviyor. Tamam, benimki alışmaz zaten. Bir de
İnşallah. Genelde böyle başlayanlar sonra komple sarıya boyatıyor.
hayır bak anne, ben öyle bir insan değilim. O zaman ben ne yaptım?
Sen öyle birisin.
Hayır ben ne yaptım? Gel gel gel. Ben 6. sınıfta bir <laughs> 6. sınıfta 5. sınıfta nasıl ne yaptım? Saçımı boyattım, ensemi falan. Bayağı, bayağı da açtırdık yani. Çok uzun bir süre boyattım biliyorsun. Sonra bir daha boyattım.
Hı.
Bir devam geldi mi?
Olsun. Şimdi o zaman küçüktün. Şimdi gelebilir devamı.
Hani gelmez Allah aşkına. Gelse de max bu gelir yani.
Bakacağız, göreceğiz inşallah.
Full saçımı boyatmam senin gibi.
Haydi. <laughs> Evet, beklenen sonuç geldi.
Öyle
Masal Hanım sarılandı.
Beğendiniz mi?
Artık sarışın oldu neredeyse.
Hayır.
Evet, bildiğin sarı, bildiğin sarı.
Ne alaka? Kumral yani.
Evet. Bakın.
Ay çok güzel oldu bence.
Artık oldu mu? Mutlu musun?
Evet.
Şimdi evdekiler bakalım.
Şimdi bir de evdekilere şov yapacağım gidip.
Evet, şov yap. Şimdi evde 2 saat saçına bakacak arkadaşlar.
Evet.
Hadi gidelim.
Şimdi çıktık ve bence artık oldu yani. Şu an tam istediğim renge ulaştım bence. Bir öncekinde <laughs> ışığım düşüp duruyor. Bir öncekinde çünkü belli olmuyor. Bakın videonun başını izleyin, belli olmuyordu yani. Şimdi bir de evdekilerin tepkisini ölçmeye gideceğiz. Bakalım Öykü ve babam nasıl tepki verecek. Öykü'nün tepkisini çok merak ediyorum. Hadi eve geçelim o zaman.
Hello.
Hello.
Of. Oha. Oha, süper olmuş.
Bu benle başına mı geldi? <laughs> Ha?
Kızım çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bu benle.
Seninki değil.
<gasps> Gıcık.
Ay elim tavuk kokuyor. Bak Leo'ya bak.
Öykü nerede?
Ay bir dakika, hiç ışıkta görmedim. Beyaz ışıkta gördüm ben.
Öykü!
<gasps> Oh my goodness.
Öykü! Beğendin mi?
Güzel olmuş mu?
Çok genç kız gibi olmuş.
Ha. Bunun yüzünden bekledik böyle. Aç kaldık, aç.
Ya bekledik dedi de çünkü önüne bak şurası böyle bayağı şu renkte olmuştu bir yer. Sonra ben dedim ki ya buraya geri yapalım, baştan yapalım dedim. O yüzden 20 dakika bekledik yani fazladan.
Acıktım.
Ben de.
Ben de hadi şu tavukları pişirelim artık.
Aç.
Nasıl? Bok gibi.
Şaka yaptım. Çok belli ve güzel olmuş.
Ha belli ve güzel olmuş demesi beni mutlu etti gerçekten.
Güzel olmuş mu? Evet, çok güzel oldu değil mi?
Beni de götür.
Seni niye götüreyim ben?
Senin doğal ışıltı var işte, doğal ışıltı var.
Senin daha, evet, senin kafan ışıl ışıl zaten.
Bu ne biçim?
Tavuk.
Tantuni kanka.
Tantuni yapıyoruz.
Bu tantuni mi kanka?
Evet kanka.
Hadi biz şimdi yemeğe devam.
Kanka.
Evet Masal Hanımcığım, gayet mutlusun. Deminden beri aynalara bak.
Bakmadan duramıyorum. Aynanın önünden çıkamıyorum. Şu an bile bakmak istiyorum hala.
Evet, çok güzel oldu saçların.
Teşekkür ederim.
Bu sefer tutturduk inşallah. Uzun bir süre saç demezsin diye umut ediyorum.
Yok yok.
Değil mi?
Evet demem ya. İnşallah yarın sabah bozulmaz fönüm.
Bozulmaz. Sen yine de 5'te falan kalk anca.
Böyle kalsın, ne olur bozulmasın. Ne alaka?
Evet arkadaşlar, vallahi dolu dolu bir gündü. Maç vlog en sevdiğiniz zaten. Üstüne bir de kuaför ekledik. Böyle güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Yarın herkes okuldan gelince mi izleyecekler? Yok, bilmiyorum. Okuldan geldiğinizde izleyin bu videoyu.
Öyle olabilir.
Bir şekilde okuldan geldiğinizde izleyeceksiniz zaten. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.
Görüşürüz.